Dünyamızda birçok gizli servis bulunmakta ve çok gizli statüsünde araştırmalar yapmaktadırlar. Daha önceki zamanlarda hazırlamış olduğum videolarda bu gizli projelerden sizlere bahsetmiştim. O videolardan bir tanesi de Dulce Üssü videosuydu. İzleyenleriniz bilir, İzlemeyenler için kısa bir hatırlatma yapmak gerekirse Dulce Üssü Amerika'da bulunan yedi kattan oluşan ve içerisinde birçok dünya dışı varlığın bulunduğu ve kaçırılan insanlar üzerinde deneyler yapılan vahşet kokan bir yerdir. Bugün sizlere hazırlamış olduğum videoda Dulce Üssü'ne kaçırılan ve bu Dulce denilen yerde birçok işkence tarzı muameleye maruz kalan Christa Tilton'un yaşadıklarını onun ağzından aktaracağım. Son hatırladığım evimde olduğumdu. üç saat kayıp zamanımın olduğunu biliyordum. Ve tek hatırladığım iki küçük gri varlığın beni kollarımdan çekerek götürdükleriydi. Belli ki hipnoz altındaydım. Gördüklerimi tam olarak hatırlayamıyorum. Flashbackler halinde gözlerimin önüne geliyor. Yaşamış olduğum bu olay bin dokuz yüz seksen yedi yılının Temmuz ayında meydana geldi. Hayatımın en korkunç ve en sıra dışı deneyimiydi. Kendim asla böyle bir şey istemezdim. Zorla götürüldüm. Daha sonra hatırladığım ilk şey bir masanın üzerinde uyandığım, yanımda birinin olduğuydu. Bu kişi bana içecek bir şeyler verdi. Verilen içeceğin ne olduğunu bilmiyordum ama içtim. Sonra yavaş yavaş ayıldığımı fark ettim. Bana verilen içecek kendime gelmem için özel hazırlanmış bir uyarıcı olsa gerekti. Kendime geldiğimde etrafıma baktım. Bir masanın üzerinde açık bir alanda bir tepedeydik. İleride bir mağara girişi vardı ve içerisinde soluk bir ışığın yandığını görebiliyordum. Bana içecek veren kişi benim masadan kalkmama yardımcı oldu. Birlikte mağaranın girişine doğru ilerlemeye başladık. Mağaranın girişinde bizi kırmızı üniforma giymiş pilota benzer biri karşıladı ve yanımdaki bana içecek veren kişiyle selamlaştılar. Kırmızı üniformalı adamın elinde otomatik bir silah vardı. Nerede olduğumu bilmiyordum. Her ne kadar her şeyi görüp anlasam da konuşamayacak ve kendi başıma yürüyemeyecek bir haldeydim. Sanırım verilen kimyasalın etkisi bu şekildeydi.
Mağaranın içerisine girdik. İçeride bizi kırmızı üniformalı, otomatik silahlı iki kişi karşıladı. İlerledikçe mağaranın içerisinde sağlı sollu kapıların ve bu kapıların hemen yanında bilgisayar sistemlerinin olduğunu gördüm. Biraz ilerledikten sonra küçük bir taşıma aracının yanına geldik. Gideceğimiz yer belli ki yürüme mesafesinde olmayacaktı. Araca bindirildim. on dakika süren araçla ilerlemenin ardından bilgisayar ekranı olan bir cihazın önünde durduk. Yanımda bulunan kırmızı üniformalı adam bana cihazın ayak basma yerine ayaklarımla basmamı söyledi. Kollarımdan tutup cihaza ayaklarımla basmama yardımcı oldu. Cihaza bastığımda ekranda birçok ışık ve rakamlar belirlenmeye başladı. Ve hemen ardından cihaz bir delikli kart oluşturdu. Bu kart belli ki benim götürüleceğim yerdeki kimlik kartım olacaktı. Daha büyük bir transfer arabası getirildi ve arabaya bindirildim. Bu araçla ilerlerken hiçbir kapı görmedim. Sanki bir maden ocağında ilerliyor gibiydim. Araçla ulaşacağımız yere geldiğimizde farklı renkli üniformalı iki kişi bizi bekliyordu. Yanımdaki kırmızı üniformalı adamlar beni biraz önce oluşturmuş oldukları delikli kartla birlikte bu değişik renkteki üniforma giymiş kişilere teslim ettiler ve yanımızdan ayrıldılar. Büyük bir kapı vardı. Kapı açıldığında bu kapının çok büyük bir asansör kapısı olduğunu anladım. Beni iki kat aşağı indirdiler. Asansörden çıktığımızda çok büyük bir salondaydık. Salonun duvarları bilgisayarlar ve monitörlerle kaplıydı. İçerisinde bir ofis benzeri kabin bulunuyordu. Oraya doğru yürümeye başladığımızda adımlarımın hemen kırk santim önü aydınlanıyordu. Ancak bu aydınlanmanın nereden geldiğini hiçbir zaman için anlayamadım. Kabine girdiğimizde içeride birçok kapının ve kapıların ardında başka ofislerin olduğunu fark ettim. İçerisi kalabalıktı. Dev bir fabrikaya benziyordu. Son derece geniş bir alana geçtik. Bu alanda küçük dünya dışı gri denilen varlıklar vardı ve üzerlerinde çalışma yapılıyor gibiydi. Bu benim gri varlıkları ilk görüşümdü. Gözlerimi alamıyordum. Hatta bir tanesiyle göz göze geldim ve çok korkarak gözlerimi hemen kaçırdım. Her yerde kameralar bulunmaktaydı ve devamlı kontrol altında tutulan bir yerdi. Yürüyerek başka bir asansöre ulaştık ve beş kat daha aşağı indirildim. Çok korkuyordum ama asansörden çıktığımızda içimi tarif edemeyeceğim bir huzursuzluk ve apayrı bir korku sardı. Yanımdaki adamdan kurtulmak istediğimde korumalar beni bir anda yakaladı ve ellerimi sımsıkı tuttular. Sadece oradan kaçmak istiyordum. Ancak çıkmanın imkansız olduğunu da biliyordum. Yanımda bulunan biri elbiselerimi değiştirmem gerektiğini söyleyerek bana yeni elbiseler verdi. Verdikleri elbiseler hastanede ameliyata girecek insanların giydiği elbise tarzında bir elbiseydi.
Hem korktuğumdan hem de daha büyük sorun çıkartmamak adına elbiseleri giydim. Başka bir şansım yoktu. Bir anda kulaklarımı rahatsız eden bir ses duymaya başladım. Ses yükseldikçe üzerime doğru gelen bir ışıklı cihaz olduğunu fark ettim. Cihaz yanıma kadar geldi. Sanki fotoğrafımı çekercesine bir anda flaşları patladı ve benden uzaklaştı. Yanımda bulunan yeşil elbiseli ve üzerlerinde hiçbir amblem bulunmayan adamlar bana önümde bulunan koridoru takip etmemi söylediler. Ben ilerledikçe onlar da benim hareketlerimi izliyorlardı. Ayrıca kamera da beni takip ediyordu. Koridorda ilerledikçe çok garip, korkunç bir koku hissetmeye başladım. Bu koku ilaç, hastane kokusunu andırıyordu. Koridorun sonuna ulaştığımda ise beni büyük bir oda bekliyordu. İçeriye bakmak için durdum. İçeride büyük tanklar vardı. Su tanklarına benziyordu. Üzerlerinden ve yanlarından borular geçiyordu. Ayrıca tanklar bilgisayarlara bağlıydı. Odaya girdiğimde tankların içerisinde bir metre ile bir buçuk metre arasında varlıkların olduğunu gördüm. Sonra bir anda biri kolumu tuttu. Dönüp baktığımda beni dışarıdan ilk içeriye sokan kişinin olduğunu gördüm. Kolumdan sıkıca tutarak beni çekerek odadan çıkartırken tankları ve içerisinde ne olduğunu görmemin gerekli olmadığından bahsediyordu. Koridora geri çıkarttı ve beni başka bir kapıdan geçirerek bir laboratuvara soktu. Ben daha önce laboratuvarda çalışmış olmama rağmen burada bulunan hiçbir aletin ne olduğunu anlayamamıştım. Hatta ilk kez görüyordum. Şaşkınlık ve korkuyla etrafıma bakarken arkamı döndüğümde bir anda arkamdan bana yaklaşmış olan gri varlıkla karşılaştım. Beni odaya getiren adam bana odada bulunan masaya oturmamı söyledi. Etraftaki aletleri görünce masaya oturmak istemediğimi söyledim. Aldığım cevap ise kendi isteğinle oturman senin için çok daha iyi olurdu. Ama bunu söylerken hiç hoş bir şekilde söylememişti. Çok korkuyordum ve odadaki gri varlıkla baş başa kalmak istemiyordum. Beyaz bir ameliyat elbisesi ve üzerinde asılı bir kartla doktor gibi giyinmiş biri daha geldi. Ve benim yanımdaki beni buraya getiren rehber diye tanımladığım adam ile tokalaştılar. Doktora benzeyen adam benim rehber diye tabir edeceğim kişiyle konuşurken bana sert ve soğuk şekilde bakıp kafasını sallamaktaydı. Benim rehberim bana dışarıda olacağını ve birkaç dakika sürecek bir olay yaşayacağımı söylediğinde boğazlarım yırtılana kadar bağırmaya ve haykırmaya başladım. Bağırıyor, ağlıyor ve korkuyordum. Gri uzaylı bana baktı ve arkasına dönerek aletlerle uğraşmaya devam etti. O sırada içeri başka bir gri daha geldi. Ondan sonra yaşananları uyuşturulduğumdan ya da hipnoz edildiğimden dolayı hayal meyal hatırlıyorum. Tek bildiğim kafamı kaldırıp bana ne yapıyorlar diye baktığımda gri varlıkla göz göze geldiğimdi.
Hissettiklerim arasında bir bıçakla kesilme hissi vardı. Çok ağrı hissediyordum. Çığlıklar atıyordum. Sonra insan doktorun midem üzerine bir şey ovuşturduğunu hatırlıyorum. Soğuk bir şeydi. Ama ağrılarımı, acılarımı azaltmıştı. Ama bana ne yapılıyordu hiçbir fikrim yoktu. Yavaş yavaş kendime geldiğimde beni bırakmaları için yalvardım. Ama onlar hiç aldırış etmeden çalışmalarına devam ediyorlardı. Sonra bir anda işlerini bitirip yanımdan ayrıldılar. Diğer odaya geçtiler. İnsan doktor onlar geri dönene kadar giyinmem gerektiğini söyledi. Kanamam vardı, bunu fark ettim. Ama giyinmem de gerekiyordu. İnsan doktor dışarı çıktığında benim rehberle konuşmaya başladı. Ben ise orada çaresiz bir şekilde başıma daha nelerin geleceğini bilmeden bekliyordum. Kendimi kobay gibi hissediyordum. Sonra odaya rehber geri geldi ve artık bitti, gidiyoruz dedi. Elimden tuttu kaldırdı. Odadan dışarı çıkardı. Odadan dışarı çıkartırken biraz önce beni kesen iki griyi tekrar gördüm. Rehbere bana ne yapıldığını ve bu yeri açıklaması gerektiğini sorduğumda bana bunun için iznim yok ve sen de bunu unutmalısın. Unutman gerek dedi. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde tekrar seni buraya getireceğiz. Ancak o zamana kadar burayı unutmaz ve bu yeri açıklarsan kendi güvenliğin ve ailen için hiç iyi şeyler olmaz. Bu yaşadıkların tüm aile bireylerin için tekrarlanır ve buradan bir daha asla çıkamazsın dedi. Nerede olduğumuzu tekrar sorduğumda bana bunu söylemeyeceğini tekrarladı. Sonrasında küçük bir taşıma aracına binerek beni başka bir yere doğru götürdüler. Götürülürken gördüklerim çok aşırı derecede rahatsız edici şeylerdi. Farklı türde insanlar kovan benzeri yapıların içerisinde tutulmakta, bazıları duvara karşı ayakta durmaktaydı. Birçok vahşi hayvanın kafeslerde tutulduğunu da şahit oldum. Sonra bir asansöre ulaştık. Burada gözüme takılan tek bir şey vardı, o da asansörün üzerinde bulunan yılan sembolüydü. Yanımdaki rehberle birlikte asansörle yukarı çıktık ve mağaranın dışına ulaştık. Rehber bana bir araçla evime götürüleceğimi ve söylediklerini hiçbir zaman için unutmamam gerektiğini, yoksa akıbetimin içeride görmüş olduğum insanlar gibi olacağını tekrarladı. Bunu söylerken yüz hatları çok soğuk ve korkunçtu. Eve getirilen ve yatağına bırakılan Christa yaşadığı şoku atlattıktan sonra sessizliğe bürünmedi. Yaşadıklarını her yerde anlattı. Susmadı. Üzerinde yapılan işlemleri kanıt olarak gösterdi. Yaşadıklarının tüm dünya insanları tarafından bilinmesi için gazeteciler ile röportajlar yaptı. Bu röportajlar yayınlandı. Şimdi isterseniz bu röportajda sorulan bazı önemli sorulara ve Christa'nın vermiş olduğu cevaplara kısaca bir göz atalım. Kaçırıldığınızı iddia ettiğiniz ve Dulce üssü olduğunu söylediğiniz yerde başka insanları gördünüz mü?
Koridorlarda yürürken birçok kişiyi gördüğümü hatırlıyorum. Bu kişiler askıya alınmış ve hareketsiz bir şekilde beklemekteydi. Onların ölü ya da diri olduğunu ayırt edemedim. Hareketsizlerdi. Başka bir yerde ise içlerinde sıvı bulunan su tanklarının içerisinde boru ile bağlı insanlar gördüm. Hiç reptiliyen varlık diye tabir edilen sürüngenlerle karşılaştınız mı? Hayır, ben hiçbir sürüngen varlık görmedim. Bundan çok eminim. Sadece griler vardı ve bu griler kesinlikle ruhsuz varlıklardı. Yani verilen görevi yapmaları için programlanmış klonlardı. Ayrıca karşılaştığım uzun boylu gri varlıklar da vardı. Görmüş olduğunuz su tanklarının yanına gidip bakma şansınız oldu mu? Tanka doğru yürümeyi denedim. Ancak yanımda bulunan üniformalı adamlar ve rehberim buna izin vermedi. Beni durdurmak için çok hızlı bir şekilde tepki verdiler. Tanklar çok kötü kokuyordu ve içlerinde insanların olduğunu gördüm. Bazılarında ise sadece organlar bulunmaktaydı. Bu tanklar sanki bir çeşit rahim vazifesi görmekteydi. Nasıl bir insan cenini rahiminde taşıyorsa bu cam görünümlü tanklar da aynı işlemi gerçekleştiriyordu diye düşünmekteyim. Zorla götürüldüğünüz yerde hiçbir melez varlıkla karşılaştınız mı? Melez varlıklar hakkında neler düşünüyorsunuz? Sadece gri ve insan görünümlü varlıklarla karşılaştım. Hiçbir melez varlıkla karşılaşmadım. Ama inanıyorum ki benim görmediğim birçok yer ve birçok değişik varlık orada bulunmakta. Oradakiler yeryüzüne ait değiller ve ben de oraya ait değildim. Peki görmüş olduğunuz grilerin en büyük zaafının ne olduğunu düşünüyorsunuz? Görmüş olduğum grilerin kesinlikle ruhları yoktu. Bunu size söyleyebilirim. Ben Hristiyan değilim ancak Allah'a inanıyorum. Bu varlıkların hepsini Allah'ın yarattığını biliyorum. Ancak benim gördüklerim klon varlıklardı. Bundan eminim. Ben yaratıcının bizi yarattığı gibi uzayda birçok başka varlığı da yarattığına eminim. Ancak şu anda bunlar hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ben uzaylı varlıklara güveniyorum ve onlara inanıyorum. Ama götürüldüğüm yerde yaşadıklarımdan sonra şunu anladım. Hiç bilmediğimiz çok büyük bir kurum ya da kuruluşlar dünya dışı varlıklarla iletişime geçerek hem onların yararına hem de kendi çıkarları için çok vahşi çalışmalar yapmakta. Kaçırılma sırasında bir uzay gemisi ya da gezegen gördünüz mü? İlk kaçırıldığım anda iki gri varlık olduğunu ve daha sonra bir uzay gemisine bindirildiğimi hatırlıyorum. Bu gemi bir ana gemi olmalıydı. Çünkü kilometrelerce uzunlukta koridorlar var gibi gözüküyordu. Ben tam olarak nerede olduğumdan emin değildim. Orada beni kaçıran iki griye talimat veren başka, daha uzun, ışık saçan varlıklar bulunuyordu. Bir başka gezegen görmedim. Kapalı bir yerdi. Dışarıyla bağlantısı yoktu. Daha sonra götürüldüğüm mağarada ise insanlar da bulunuyordu.
Daha önce başkaları da Dulce üssünde yaşanan olaylardan bahsetmişler ve orada yaşanan bir savaşın olduğunu açıklamışlardı. Bu konu hakkında bir fikriniz var mı? Hayır, bu konu hakkında hiçbir şey duymadım. Orada olanlar hakkında hiçbir şey anlatılmadı. Sadece belirli bir neden için oraya götürüldüğümü ve üzerimde bazı işlemlerin yapıldığını biliyorum. Neden beni seçtiklerini bile bilmiyorum. Araştırmacıların bilmediği başka gizli üslerin varlığı hakkında bir bilgi sahibi oldunuz mu? Yaşamış olduğum bu olaydan sonra İngiltere'de bulunan iki araştırmacı ile birlikte çalışmaktayım. Yapmış olduğumuz araştırmalardan çıkan sonuç dünya üzerinde Dulce benzeri birçok gizli yeraltı üssünün olduğudur. Arizona'da ve özellikle kuzeyde birçok tesisin olduğunu düşünmekteyiz. Hatta Evergreen hava üssünün altında bir C I A destekli tesis olduğunu da bilmekteyiz. Ancak daha önceki zamanlarda bir pilot ve bir araştırmacı ile birlikte bu tesisi çeviren çitlerden atlayarak biraz yaklaşarak fotoğraflar çektik. Fotoğraflarda hiçbir amblem ya da işaret taşımayan siyah bir helikopter ve çok değişik tarzda uçaklar bulunmakta. Ve gözlemlediğimiz tüm insanlar siyah tek tip giyimliydi. Dünya üzerinde birçok üs bulunmakta. Bunlardan bazıları teknolojik araştırma tesisleri iken benim götürüldüğüm ise bir laboratuvardı. Christa'nın yaşamış olduğu olaylardan sonra vermiş olduğu röportajda yüzlerce soru ve yüzlerce cevap bulunmaktadır. Vermiş olduğu cevaplar araştırıldığında bir yanlış ya da olağan dışı bir duruma rastlanılmamış, girmiş olduğu yalan makinesinden de olumlu bir şekilde çıkmıştır. Ancak üzerinde gri varlıkların ne amaçla bir işlem yaptığı bilinmemektedir. Sadece kesik izleri vücudunda bulunmaktadır. Ayrıca hiçbir çip ya da benzeri materyale de rastlanılmamıştır. Yaşanan bunca olaydan sonra Christa şunları söylemektedir. Kaçırılanlar üzerinde işlem yapılarak geri gönderilen tek ve ilk insan olduğumu sanmıyorum. Benim gibi hatta benden çok daha ağır işkencelerle karşılaşmış olan birçok insan olduğuna inanıyorum. Ancak yaşadıkları deneyim ve gördüklerinden sonra korktuklarını da düşünmekteyim. Ancak Christa'nın yapmış olduğu bu açıklamalardan sonra isimlerinin ve yüzlerinin gizli kalması şartını koşarak araştırmaya yardım etmek isteyen ve zamanında Dulce üssüne kaçırılmış iki kişi daha başvurmuştur. Yapılan bu röportaj ve Dulce Üssü hakkında bilgilerin bulunduğu doküman dört yüz dört sayfadan oluşmaktadır. Dünya üzerinde birçok komplo teorisi konuşulmakta, aklın mantığın almadığı olaylar yaşanmaktadır. Hatta birçok kişi bu anlatılanlara gülerek kesin bir dille reddetmektedir. Her ne kadar reddetsek de, kabul etsek de bizim bilmediğimiz birçok çalışma çok gizli şekilde yapılmaktadır. Yapılan bu çalışmalar dünya dışı varlıklarla birlikte yürütülmektedir. Peki amaç nedir?
Biz dünya insanları için iyi bir gelecek sağlamak ve insanların yararına çalışmalar yapmak mı? Yoksa dünya dışı varlıklara yaranmak için onlara insanları kobay olarak sunarak kendilerine çıkar sağlamak mı? İnanıyorum ki amaç ikinci seçenektir. Ve bazı kurum ya da kuruluşlar ya da dünyayı yöneten kişiler kendilerine çıkar sağlamak için bunu yapmaktadırlar. Evrensel boyutta bulunan tüm yaşam formları içerisinde acaba kendi ırkını hiçe sayan ve kendi çıkarları için her şeyi yapabilecek başka bir yaşam formu bulunuyor mu sorusunu artık kendimize sormalı ve gelecek zamanlarda evrensel boyutta hangi tarafta olacağımızı düşünmeliyiz. Sanırım artık kendimize şu soruyu sormamız gerekmekte. Biz insanoğlu, dünya insanı olarak evrensel boyutta iyi tarafta mıyız yoksa kötü tarafta mıyız?